Ben İbrahim Ayyüz, Gediz Kızılay İşhanı'nda çay ocağı işletmecisiyim. E, ve e, yaklaşık bir sekiz ay önce e, Kızılay'dan yetkililer geldi, burada numune aldırıldı ve bu binanın çürük olduğu tespit edildi diye bize bir yazı geldi. E, fakat e, bu binanın çürük olduğunu da hiç zannetmiyorum. E, kendi benim oturduğum evde ufak tefek depremler e, hissediliyor. Fakat bu binada hissedilmiyor. E, nedense e, kimilerinin işine yarayacaksa çürük raporu alındı. E, fakat şu an e, bize tahliye kararı geldi bayramdan evvel. E, şu an yerimizde yok. Herhangi bir uygun yerde yok. E, şu an çok mağdur durumdayız. Şu anda e, burada olan toplamda yirmi esnaf var. Hepsi de mağdur durumda. E, ve yetkililerden bize yer ayarlanmasını veyahut da bu sürenin uzatılmasını istiyoruz.
Ben Hakkı. Hakkı Er. Ben bu Kızılay göçesini yapacağım. Ben doksan birde geldim ben buraya. otuz, otuz senedir buradayım. Beni mağdur bırakacaksınız.
Ben Fikret Kırbıyık. altmış beş yaşındayım. kırk iki yıldır babamla beraber Arzu Alcı ve İş Takip Bürosu'nu bu büroda devam ettirmekteydik. Bu binada, bu bina Kızılay binasında ben dokuz sene görev yaptım sekreter olarak. Bu bakımsız olduğu için bu binaya her kentsel dönüşümden her eski bina olduğu için yıkılacaktır falan böyle bir şeyler çıkardılar. Bu bina kimlerin vasıtasıyla yapıldı? Bu bina on dört milyara mal oldu. O zaman ben burada sekreter olarak görev yapıyordum. altı milyarını biz burada topladık. Para, paramız yetmedi ve Almanya, babam rahmet, rahmetli Gil Almanya'ya para toplamak istedi. Babam on sekiz yıllık e, Kızılay e, Şube Kurulu'nda, yönetim kurulunda görev yaptı muhasebeci olarak. Şimdi bu binanın biz yıkılmasını istemiyoruz. Burada bir şube kurulu vardı. Bu şube kurulundaki görevli arkadaşlar ne yaptılarsa bilmiyorum. E, lağvedildi. Yani biz tekrar burada şube kurulu olarak e, kurulmasını istiyoruz ve burada görev yapmalarına devam etmek istiyoruz. Buranın kiraları biraz düşük olduğu için onun için yıkmak istiyorlar. Asıl sebep buydur.
Siz büyüklerimden yardımlarınızı esirgemeden yardımlarınızı bekliyoruz. Bize burada bir aylık bir süre verildi. Bu süre zarfında biz bir ay nereye gidilecek, nereden bulacağız? İş yeri yok. Yani bu, bu bize bu bize verilen zaman kısa bir zamandır. Bunun zamanın uzatılmasını istiyoruz.
Evet. Ee, ben, ben, ben Mehmet Balaban, muha- muhasebecilik yapıyorum Kızılay İşhanı'nda. Kızılay, Kızılay İşhanı'nda kırk yıldır, yaklaşık kırk yıldır kiracıyım. Bu zaman zarfında her türlü yatırımımızı binaya yaptık. Gerekli olan bilgili şeyleri, demirbaşları falan yerleştirdik. Şu- Yakın zamanda bize de, riskli, binanın riskli olduğundan bahisle tebligat yapıldı. Çıkın, binayı boşaltın denildi. Ama ciddi takdir edersiniz ki bu zaman zarfında Gediz'de zaten dükkan sıkıntısı var, iş yeri sıkıntısı var. Bu zaman zarfında dükkan bulmak gerçekten zor. Yani bunu takdirlerinize arz ediyoruz. Yani bu konuda bize yardımcı olmanızı istiyoruz. İlgililerden yardım, anlayış bekliyoruz.
İbrahim Şahin ben. Ee, Mikronet internet hizmetleri veriyoruz biz burada. Kızılay İşhanı'nda ikinci katta yerimiz. Ee, yaklaşık beş yılı altı yıl civarında biz burada e, dükkanda iş yeri sahibiyiz. E, burada hizmet vermekteyiz. Burada <clears throat> mevcut bulunduğumuz noktaya özel fiber internet çektirdik yani biz burası için. Ba- Telekom'dan buraya özel şekilde. Ee, eğer buradan taşınırsak, başka yere geçersek biz bu internet ana hattını oraya da taşımak zorunda kalacağız. Ee, yani biz burada eğer gidiyor, buraya yıkılacak olursa bizim için bayağı sıkıntı olacak. Ee, tekrar bir yer, bir nokta belirleyeceğiz. İşte cihazlarımızı oraya götüreceğiz. Ana cihazlarımızı Telekom'dan vesaireden kablo çektireceğiz, edeceğiz. Zaten her bir noktada da çekilmiyor, edilmiyor. Mümkünse hani daha önce yapılacak olan iş yeri yapılsa, daha sonra burası yıkılsa iyi olacak. Mevcut binamız da çok kötü durumda değil. Kolonları vesaire aslında iyi. Başka öyle pek bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hani gayet normal, güzel bir bina. Ufaktan bir tadilat yapılsa bence iyi olacağını düşünüyorum. Yıkılmasa daha iyi bizim için.